Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sekiz Ball Pool diye bir oyun oynayacağız. E, oyunumuza başlayalım. Bu bir bilardo oyunudur. E, çoğunuz bilmektedir, e, bilmektedir e, Facebook'tan. E, açıkçası ben iyi oynuyorum. Tabii benim fikrime göre. E, oynayalım hadi bu oyunu. E, böyle her e, gün size çekiliş yaptırabiliyor. Şimdi çekilişimizi yapalım bakalım. Döndürelim. Ücretsiz çevrim bir tane daha geldi. E, iki ödülünü arkadaşlar kazandın. Ödül iki yüz elli e, bilardo madeni para diyor. Tam sonuçlara bakalım. E, tamam kapatalım. E, tekrar mini oyunlara giriyoruz. Çünkü bir tane daha vardı. Az önce ücretsiz gelmişti. Bir daha yapıyoruz. Bir daha geldi. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Bir daha yapıyoruz. Sayı çarpı yetmiş beş e, coin geldi. Kapatıyoruz şimdi. Şimdi e, hediyelerimize bakıyoruz. Buradan hediye e, Jin B ile, Jin B ile ben arkadaş olmuşum. Mesela biz e, hediye istiyoruz. Mesela hediye istediğimizde işte burada bütün e, Facebook'taki arkadaşlarınıza e, isteğe basıyorsunuz. Buradan isteğe basıyorsunuz tekrar. İsteniyor. Buradan da isteği mesela. Buradan da istedim. Buradan da isteyeyim. Herkese istiyorum ki ne gönderebilirlerse göndersinler. E, bu kadar tamam. E, şimdi kapatıyoruz. Bir de e, ücretsiz metal para gönder diye bir şey var. Mesela istediğimiz kişilere herkese de gönderelim. Metal para gönderelim. Onlar bize çünkü hep hediye gönderiyorlar. E, bir dakika şu arkadaşlara gönderelim. Herkese gönderelim bayağı bayağı. Çünkü ben her istediğimde e, getiriyorlar. Bunu mesela arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bunu da gönderelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu e, mesela e, istediğiniz bir kişiyle oynayabilirsiniz. Bakın şurada oyna arkadaşlar yazıyor. Buna basıyoruz. Mesela Adem Sarçelik var, Ali Dişbudak. Bunun gibi arkadaşlarımla, yani Facebook'taki arkadaşlarımla oynayabiliyorsunuz. Benim oynadığım arkadaşım daha çok Emre Kaan Tekatlı'dır. E, bundan e, hep biz oynarız. E, Emre Kaan Tekatlı bu arada Black Excalibur e, kanalının sahibidir. Lütfen ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, mesela karşıla diyoruz.
E, mesela giriş ücreti elli lira verip de yüzlük yerim girelim. yüz lira verip de iki yüz lira mı yoksa beş yüz lira mı e, verip de bin ödül bin olan şey girelim diyorum. Hadi bin olana girelim diyorum. Gönderildi şu an istek. Evet. E, şurada bir mesaj gelmiş. Bunu kapatalım. Şimdi gelir belki e, arkadaşım. E, bu arada biz e, Black Excalibur'la kardeş kanallarız. Lütfen onlara ve bize e, abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin lütfen videolarımızı. Diğer videolarımız da çok güzel. E, Mount and Blade, Agario gibi oyunlar var. Ha, bu arada e, böyle her saat başı e, ücretsiz madeni para alıyorsunuz. Ben gene alayım. E, yirmi beş lira veriyor. E, bir de video izleyerek alabiliyorsunuz. Ben şimdi bir de video izleyeyim. üç, iki, bir. E, video bitmiştir arkadaşlar. Şimdi e, bize gelen paraya bakıyoruz. Ne kadar veriyormuş? on beş e, para veriyormuş. Şimdi arkadaşlara teklif etmiştim. E, daha gelemedi galiba. Müsait değil şu an galiba. Ha, tekrar karşılayayım. Gönderelim tekrar. İnşallah gelebilir. Burada mesela hmm, engelsiz çevrim dışı. Burada hani mesela şey olmadığı zaman, internetiniz ya da netiniz olmadığı zaman buraya girip kendi kendinize ya da iki kişilik oynayabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Hadi e, arkadaşım gelene kadar bir kere oynayalım biz. Burada arkadaşlar paranızı e, yani bin lirayla gelip iki bin lira e, edebiliyorsunuz burada. Mesela şu an çevrim oyuncu on dört bin dokuz yüz otuz altı. Minimum bahis bin ile girebiliyor musun? En az bin ile girmen gerekiyor. Şimdi ben neyle oynayayım? En basitiyle başlayalım şu an. En az parasıyla. Alex diye bir e, çocuk geldi. Şimdi onunla oynayacağım. İnşallah yenerim. Başlayalım. Şimdi ben atamadım bir tane deliye. Şimdi Alex atıyor.
Alex attı. Şimdi tekrar atacak. Şu an e, çizgili toplar benim oluyor. Onunki düz toplar. Hadi inşallah atamaz ya. Atamasın. Atamadı. Anam atamasın. Tamam. Sıra bende. Şimdi bunu istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Eğer kuvvetli vurmak istiyorsanız aynen şöyle. Yavaş vurmak istiyorsanız ben yavaş vuracağım biraz. Aa, yanlış hesap ettim. Yanlış yaptım. Of. Ya, salaklık yaptım ya. Adama çok rahat fırsat verdim. Atamaz inşallah. Ama atacak gibi görünüyor. Alex'in süresi dolmaya başlıyordu ki attı. Neyse. Benim topum onu sıkıştırdı, inşallah atamaz. Gördüğünüz gibi. Aa, onunki doğru. O kahverengi onun da ya. Şu an Alex benden önde arkadaşlar. dört tane topu kaldı bitirmesine. Yani pardon, beş tane siyahı da sayarsak. Ee, benim daha hiçbir tane sokamadım. Ben bu arada size istekalarımı göstereyim. Bakın şu an ben bunu kullanıyorum. Aa, şarjı bitmiş istekamın. Bunu şarj edelim. O yüzden vuramıyorum belki. Klasik isteka. Bunlar var bende bakın. Soccer'ı bunlar var. Ya, mesela işte bunlar var. Sıra ha, top bende. Ne oldu bilmiyorum ama bir şey olmuş ki adam sokamamış. Hemen şunu sokalım. Şunu başlatalım oyunu. Evet, şimdi şuradaki zor ama denemeye, denemeye değer yani. Olmuyor. O zaman şunu sokalım direkt önümüzdekini. Onu soktuk. Şimdi şunu sokalım. Tamam, bunu da soktuk. Onu soktuk. Ama adamınkini de soktuk. Top halimizde oluyor. Evet, şimdi bunu mu sokalım yoksa şunu mu sokalım diyeceğim. Onu, so onu sokamıyoruz. O zor. Şunu sokmayı deneyeceğim. Ben buradan hiç atamıyorum. Gördüğünüz gibi. Demiştim zaten.
Arkadaşlar şu an Alex'e yetiştim. Atamazsa ben de atarsam şu an beraber olacağız. Tabii şu an süresi bitiyor ve bitti diyecekken attı. Neyse. Yenmeyi umut ediyorum. İnşallah yenerim. Aa, o nasıl bir... Allah! Deliye soktum biraz top. İstediği gibi şu an hareket ettirebilecek arkadaş. Aa, çok kötü oldu. Atamıyormuş. Attı. Heh, sıkıştı. Sıkıştı. Her türlü benimkini vuracak. Her türlü. Ha, onu bilmiyorum ama az önce her türlü vuracak. Hadi. Ah be, beyaz top bir girse. Hep benim giriyor zaten. Piyonların giriyor. Piyonlar geçiyor. Neyse. Biz devam edelim oyunumuza. Ah, ah iyi. Tamam, girecekti. Korktum. Ve girdi. Hayır girmesin. Oh. Evet şu an beraberiz. Ben öne geçmek istiyorum şu an. Hadi bakalım. Oo, iyi attım. Oraya girmese bile alt tarafa girdi. Aa, aa yok diyor. Anam internet bağlantısı kesildi diyor. Ya bu zaman hükmen galip kazanıyor diğer kişi. Heh. Tamam hemen aldık. Çok kötü bir atıştı. Olsun. Atacak gibi görünüyor ama atamazdı gibi geliyor. Alex'in süresi dolmaya başlıyor. Atamaz diyecektim, attı. Ha, böyle bal yok vallahi ya. Adam attı ve kazandı, şimdi kesin atacak ha.
Kesin attı ya. Kesin kesin attı kesin. Of. Tamam, yenildim arkadaşlar, olabilir. Herkes yenilebilir. Olsun. Yani bu arada arkadaşlar, eğer tekrar oynamak istiyorsanız buradan e, yeniden eşleştirme basıyorsunuz. O da arkadaş, o arkadaş da yeniden eşleştirme basarsa ona basıyor. Eğer e, Alex'i e, Facebook e, Facebook üzerinden arkadaş eklemek istiyorsanız şu artı yine basıyorsunuz. Alex şu an oynayamam diyor. Zaten ben de oynamak istemiyordum. Ücretsiz manevi paramızı alalım. Tekrar. Ha, ama şey değilmiş, pardon, boş verin. Emre'yi çağırmıştım. E, geldim bilmiyorum. Bakalım bir. Emre olmadı hala. Mesela arkadaşlar bakın şimdi ee, turnuva var. Turnuva çok uzun sürüyor. Onu daha sonra bir başka bir videomda çekeyim size. Şimdi bir tane de böyle e, pahalı bir yere girelim. Orada oynayalım arkadaşlar. Şu giriş ücreti beş yüz liraya girelim. Çünkü az önceki iki bin liraya, iki bin olsaydı iki bin liraya girecektim. Abdu diye bir adamla oynayacağım. İnşallah yenerim. Hadi bismillah. Şimdi diğer kişi oyun açıyor. Hiçbir tanesi girmedi topların. Aa, girmesin. Allah kahretmesin, girdi ya. Olamaz ya. Adam topunu hareket ettirebilir. Ha, şimdi hareket ettirmeye başladı. Çok hızlı vuruyor. Ee, bu arada çok hızlı vurması bazen iyi oluyor ama bazen çok kötü olabiliyor. O yüzden yani orta hızlı vurmak en avantajlısı geliyor bana. Böyle hani yakın toplarda, uzak toplarda. Yoksa çok hızlı vurunca hem kendinkini giriyor hem e, kendi topun giriyor. Hem beyaz top hem de seni atacağın top gidiyor. E, bu sefer diğer oyuncuya geçiyor. O yüzden bence tehlikeli. Süresi doldu arkadaşlar şimdi arkadaşın. Dolmasaydı benim sorun değil. Neyse biz atalım. Ben bakın hafifçe vuruyorum. Benim daha çok işime geliyor. Neyse şuradakine girebilir miyim? Biraz hızlı vurursam belki. Evet, soktum. Şimdi şuradakini sokmaya çalışacağım bakalım.
Biraz ortalayalım. Çok güzel girdi. İyi ki bizim girmedi, giriyordu bizimki de. Şimdi bunu mu vuralım? Buna zıbanalım. Zor olacak tabii zıbanmak. Beni vurduk. Onu vurdu. Benimkini de soktu. Kendininkini bir daha soktu. Ve böyle hadi bakalım. İyi, benimkini de soktu. Şu an beraberiz arkadaşlar. üçe üç. İnşallah ben yenerim. Atamadı arkadaşlar. Girmesin. Tamam. İnşallah bu oyun bende olur. Tamam. Bir de şunu vuralım. Tamam, bunu da vurduk. Bir sarı top var benim. Bir de siyah top. Buradan topun fazlasını ayarlayabiliyorsunuz. Bazen çok işimize yarıyor. Mesela bunun gibi ama girseydi daha çok işime yarayacaktı. Girmediği için olsun. Canımız sağ olsun. Adam mecburen bunu vuracak zaten. Başka yapacak bir şey yok. İyi vurmuşum ki. Tamam, bir şey vuramadı arkadaşlar. Ama bana çok kötü verdi. Ben onu nasıl verdiysem o da bana aynı şekilde verdi gibisinden bir şey oldu. Hay ben ya. Of. Şimdi istediği gibi topu koyacak. Ay Allah kahretmesin. Kendi topuma değmediği için top karşı tarafın elinde olacak. Aa, aa elinde top var. Evet, doğru doğru. Ben birden yanlış gördüm. Aa, nasıl oldu ya? Adam ah, hadi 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 benimkini sok. Yapma ya. Yapma be. Ee, aa, yanlış şey oldu. Hadi hadi hadi. Ay her türlü gelecekti. Olsun, onu açtım ya, iyi oldu. Hadi bakalım. Abdü'nün da ee, kaç? üç top var. Hadi bir siyah soktu ona zaten e, bitiyordu onun şeyi. Çok iyi geldi be. Ah, ah onu vurur ya.
Evet, aferin. Şunu sokacağım. Ve yendim arkadaşlar. bin lira benim oldu. on seviye geçtim ve bir, bir e, çift para verdi bana. Gerek yok paylaşma ama şimdiki e, açılan istekler bunlar. E, daha sonra bu istekleri alırım. Tamam. İyi oldu az önceki. Aa, hayır, yok, oynamak istemiyorum. Yanlışlıkla bastım. İyi tamam, bir şey olmaz. Ee, bir şey gelmiş. Anıl Özgün'den e, iki yüz bilardo madeni, madeni parası göndermiş. Teşekkürler. Ben de onu atayım bari. Hediye gönder diyelim. Ee, bilardo arkadaşları. Tüm arkadaşlar. Göndermişim zaten, doğru. Az önce göndermiştim. Tamam. Emre daha galiba şu an müsait değil. Lütfen tekrar ve tekrar söylüyorum. Lütfen kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Ee, Emre Kaan Tekatlı. Dediğim üzere Black X, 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 e, Excalibur X, e, hmm, pardon söyleyemedim. Black Excalibur e, kanalında e, kanalının sahibidir. Yani e, biz Black Excalibur e, kanalıyla, kanalıyla kardeş kanallarız. E, lütfen e, bana ve ona abone olmayı unutmayın. Videomuzu lütfen beğen beğenmeyi unutmayın. E, ve yorum atarsanız ne istiyorsanız biz de onu çekmeye çalışacağız arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Bay bay. Çıkalım oyundan. Haydi görüşürüz.